Değerli dostlar, Bursa'dayız. Burası Nalbantoğlu semti. Ulu Cami'ye yakın bir yer. Zamanında Akbıyık Sultan burada sadece türbesi şu anda var ama imarethaneleriyle ve buradaki yapı külliye şeklinde olmasa da yapı topluluğuyla aslında büyük bir yermiş. Sadece günümüze türbesi kalmış. Burada oturduğu ev olarak söyleniyor. Daha sonra türbeye çevrilmiş. on beşinci yüzyılda Akbıyık Sultan, Fatih Sultan Mehmet'in babası ikinci Murat devrinde ve Fatih devrinde yaşamış. Onlarla hem Varna Savaşı'na hem de İstanbul'un fethine katılmış. Meczup tavırlarıyla bilinse de zamanın devlet adamları ve alimlerinden büyük hürmet görmüş. Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin bilinen sekiz meşhur müritlerinden bir tanesi. Zamanında ikinci Murat kendisine Yenişehir, Bursa Yenişehir'e yakın olan bir köyü bağışlamış. Daha sonra da bu bağışlamasını da Fatih Sultan Mehmet de devam etmiş. Haliyle çok fazla zengin olmuş. Malının hesabını bilemez hale gelmiş. Bu konuyla ilgili e, tabii ki Hacı Bayram Veli Hazretleri'ni ziyaret ettiğinde bu dünya sevdasını bırakmasına kendisine telkin edilmiş, tavsiyede bulunmuş. Kendisi de huzurdan çıkarken dünya ahiretin tarlasıdır sözüyle kapıdan çıkıyormuş. Bir anda sarığı yere düşmüş. Ondan sonra bu düşme olayını mürşidinin kerameti olarak algıladığı için dünya malını bırakması gerektiğiyle ilgili bir mesaj olarak düşünmüş, telakki etmiş ve neticesinde bütün mal varlığını muhtaç olan insanlara dağıttıktan sonra tamamen manevi aleme kendini vermiş ve zamanın büyük alimlerinden ve tasarruflarından olmuş. Bu gördüğünüz yeşil binada ev olarak burasını onun evi olduğu söyleniyor. Daha sonra buraya türbesi yapılmış. Ama şu anda içine giremiyoruz. Camisine doğru gidelim Akbıyık Caddesi'nden. Bakın türbenin yanındaki hemen Osmanlı döneminden, o dönemden kalmış mezarlık, mezar taşları. Şimdi camisine gidelim. Türbeden hemen bakın elli metre yukarıda camisi var.
Akbıyık Velidi Hariri Camii, geldiğimiz yeri de tekrar gösterirsek beyaz aracın olduğu ağaçlık olan yerde hemen girişte bir hayrat yapılmış. Akbıyık Camii, Veledi Hariri Camii on beşinci yüzyıl yazıyor. bin dört yüz elli bir Akbıyık Veledi Hariri Camii hakkında bilgi verelim. bin dört yüz elli bir bin dört yüz seksen bir Fatih Sultan Mehmet döneminde Akbıyık Efendi adına İpekçioğlu Hoca Dursun tarafından yaptırılmış. Cami Veledi Hariri, Haririzade İpekçi isimleriyle de anılmaktadır. Dikdörtgen planlı bir cami. Camimize girelim. Küçük ama huzur veren bir yapıda, kare planlı kalın duvarlarıyla geçmiş dönemin mimari yapısını anımsatıyor. Mescitken daha sonra camiye çevrilmiş mihrap mimar olarak ve günümüze kadar onarımlarla gelmiş. Evet, Akbıyık Camii Nalbantoğlu semtinde, geldiğinizde ziyaret edebilirsiniz. Evet, yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek dileğiyle.